Oh my god. Şöyle çık şundan. Ne görüyoruz? Şöylemesine. Beren hemen karşımda. Ben hemen buradayım. Zaten telefondan nasıl tam devam ettirdim. Direktlemesine. Bennett ben patladı diye. Hatırlayanlar hatırlar, hatırlamayanlar hatırlamasın. En son ölmüştüm. Hardcore serisinde ölmüştüm. Evet, çok zekiymişim. Öldüm ve sonra oyundan çıktığım için tekrar gerildim. Double jump alacağım. Oh my god. Ben neden? Ben de neden böyle diyorum? Arkadaşlar şarj gücüm 20 ve 20'lerin altında olduğu için. Evet. Ulan elimle kırıyorum. Var mı? O sırada 2 saat de kıramıyorum ben. Ben ne yapıyorum ya? Ay gece oluyor. Burada meşale var. Peki meşaleyi elime tuttuğumda evet aydınlanıyormuş. Ay tutulması, güneş tutulması, singa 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 singa. İnek ışınlandı az önce. Ya benim oyun lag'a girdi ya da inek ışınlandı. Ender Pearl gibi bir şey attı sanırım. Çünkü bir şey gördüm. Bir şey bir şey. Beren ne yapıyorsun? He? Neyi bekliyorsun? Ne yapıyorsun? YouTube'da mı geziniyorsun? Arkadaşlar 8 milyon 688 dakika diyeceğim. Çok kolay iş ya. Şu skor slap slap slap. Of. Of.
Ben şuraya doğru bir yardıracağım. Yaldır Allah yardır. Hep hatta hitta Alice Çapar Pistamonlet hatta huanda Progresu raktesu ma ba bi bim bi bim bum bum. Ne diyorum ben? Ne bileyim abi. Abi diyorum abi. Abisinin gülü. Krallığımız büyük. Beren, sence Galatasaray şampiyon olur mu olmaz mı? Beren. Gitmiş ki. Oğlum bak ikisi bir ışın. Bak bak nasıl? Tık. Ben az önce şöyle geçtim de neden alamadım? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hiçbir şey yapmadan bir video sonuna hoş geldiniz. Sefalar. Oğlum ne diyorum ben ya? Dere Driving oynasak olmaz. Çünkü zaten oynadık ve şarjım az. En iyisi ne? Söyleyeyim mi? Red Ball'da. En son arkadaşlar boss'u yapmıştık. Final boss'unu. Boss'ları oynuyorduk. Uzay bölümünü yapsam. Uzay bölümünün tamamını. Başka bir bölüm daha da çekmemi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. 46'dan 60'a kadar yapacağım. Sonunda geçti ya. Duolingo. 1 milyon Duolingo. Bam.
REDBALL4 çocuk oyunu oldu ama yasaklanmaya yeni bir hareket neyse. Düşüyordum. Bu arada arkadaşlar kendimi uydurdum az önceki dediğimi. Oha düşüyordum. Ben şurada 8 milyon dakika kestik geliyor. Neyse. Hı? Bak sen paşama ya. 10 dakika içinde geçmeliyim uzay bölümünü tamamını. Yoksa sen naneyi yedin Berat. 7 8 dakika oldu. 7 dakika içinde geçmem lazım bütün bölümleri. Gel gel gel. Gel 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 gel. Abi senin bekleyeceğim, hadi speedrun yapıyorum burada. Ay. Ölüyordum, ölüyordum. Allahu Ekber. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz maalesef ki. Hatta az önce göz görmediniz. Abi tam attı. Oh my god. Oh! Oh, son anda. Oh!
Arkadaşlar 30 dakika olmuş, bizden videomuz sonuna geliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir de. Bir dakika. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devam etmemizi istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman tut neyse. İki tane oldu. Abi çıkmadan önce dünya rekoru kırdım. Bir Arkadaşlar videomun sonuna umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı neyse. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir.